Tespit TV'den herkese merhabalar. Bildiğiniz üzere Türkiye'de en sorunlu alan yargı alanı. Özellikle siyasi davalarda feci kararlara imza atılıyor. Nasıl feci kararlara imza atıldığını veya neden temelsiz olduğunu değerli meslektaşlarımla Saray Yargısı adlı bir seriyle bölüm bölüm izah ediyoruz. Ancak uzun videoları herkes izleyemiyor, sabrı yok. Sabrı olmayanlara şöyle iki cümleyle izah etmek istiyorum Türkiye'deki yargıyı. Üniversitede okuyan iki öğrenci yazın finallere girer. Finallerden sonra memleketine giderken arkadaşına der ki, ben memlekete gideceğim, muhtemelen bir iki zayıfım gelebilir. Bir zayıfım gelirse Ahmet'in selamı var dersin. İki zayıfım gelirse Ahmet ve Mehmet'in selamı var dersin. Yani telefona anne babası çıkabilir. Zayıfının olduğu ortaya çıkmasın. Bilinsin istemiyor. Tamam der. Arkadaşı sınav sonuçları açıklandığında gider bakar ki arkadaşı tüm derslerden çakmış. Tüm derslerden bütünlemeye kalmış. Nasıl diyeyim bunu falan diye düşünmüş. Neyse, kendince bir yol geliştirmiş. Telefonu aramış memleketi. Eskiden cep telefonları yoktu. Annesi çıkmış telefona. Nasıl teyzeciğim, Hüseyin iyi mi? İyi. Hüseyin'e selam söyle, ümmeti Muhammed'in ona selamları var diye söyle demiş. Yani tüm sınavlardan kalmış anlamında. Anlayacağınız Türkiye'deki yaşanan hukuksuzlukları anlatabilmem için, nerede hata yaptıklarını tek tek size anlatmam için hukuk fakültesini baştan sona size anlatmam gerekir. O derece yanlış ve hatalar yapılıyor. Yani hukuk fakültesi birinci sınıftan son sınıfa kadar öğretilen her konuda, her konuda yanlış yapılıyor. Aynen o arkadaşın dediği gibi ümmeti Muhammed'in selamı var. Tüm derslerden sınıfta kalmışlar. Bu kadar bilin. Ayrıntıyı merak ederseniz Tespit TV'de Saray Yargısı adlı bölümlere bakarsınız. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.